Aa, burada ne varmış? Rengarenk hayvanlar ve çocuklar. Aa, ne oluyor böyle? Parçalara ayrılıyorlar. Hepsi parçalara ayrıldı. Hadi bunları renklerine göre ayıralım ve parçaları bulalım. Hadi önce turuncu renkte olanları bulalım ve birleştirelim. Burada bir tane turuncu var. Bir tane daha turuncu. Bir turuncu da burada var. Bir turuncu daha. Hadi bunları birleştirelim. Bu parçayı buraya takalım. Bu parçayı buraya. Bu parçayı da buraya takalım. Aa, bu bir horoz. Horozla nasıl ses çıkartır? Ü, ürü, ü, ü, ürü, ü. Tamam, bunu şuraya kaldıralım. Diğer parçaları bulalım. Şimdi hangi rengi bulalım? Mor parçaları bulalım. Bir mor parça burada var. Bir mor parça da burada var. Aa, bu bir at galiba. Buraya koyalım. Bir parça daha. Galiba bu ikisi birleşiyor. Hop, buraya koyalım. Aa, bu küçük bir at. Bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Bu mor parça da buraya gelecek. Aa, bu bir at oldu. Attan nasıl ses çıkartır? Yuhu, yuhu. Bu atı da buraya koyalım. Şimdi de sarı renkleri bulalım. Burada bir tane var. Bir tane burada. Bir tane burada. Bir tane de burada varmış. Aa, burada bir tane daha var. Bu bir ördeğe benziyor. Hadi bunu da birleştirelim. Bu parçayı buraya koyalım. Parçayla bunu birleştirelim. Parça buraya geliyor. Bu parça da buraya. Evet, bu bir ördek. Sarı bir ördek. Ördekten nasıl ses çıkartır? Vak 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 vak. Bu ördeği de buraya koyalım. Şimdi de mavi renkleri toplayalım. Bir mavi renk. Bir mavi renk daha. Evet. Mavi renkleri topladık. Hadi bunları birleştirelim. Bu galiba bir inek. E, koyalım. Bu da kuyruğu olmalı. Kuyruğunu da buraya koyalım. Bu da ayağı. Acaba ayağını nereye koyalım? Galiba buraya. Bu da diğer ayağı. Ayağını takalım. Hop buraya. Bu parça buraya. Kafasını da takalım. Hop, bu bir inek. Bu parçalar da arttı. Demek ki başka yapbozun parçaları. İnekten nasıl ses çıkartır? Moo, moo, moo. Bu ineğimizi de buraya koyalım. Hadi şimdi de kırmızı renklileri toplayalım.
Bu bir tavşana benziyor. Tavşanın kulakları gibi. Hadi bunları birleştirelim. Evet, bu bir tavşan. Bu parçayı buraya takalım. Aa, olmadı. Ters galiba. Böyle takalım. Böyle de olmadı. O zaman bu başka yeri. Bunu takalım. Hop, bu burayaymış. Aa, bu da buraya herhalde. Bunu da buraya takalım. Bu parça buranınmış. Bunu da buraya takalım. Aa, tavşanımız oluştu. Tavşanımızı da buraya koyalım. Şimdi de kahverengi olanları toplayalım. Aa, bu bir köpeğe benziyor. Böyle koyalım. Bu da kuyruğu galiba. Kuyruğunu buraya koyalım. Hop, bu parçayı buraya takalım. Ayaklarını buraya takalım. Kuyruğunu da buraya koyalım. Aa, bu bir köpek. Köpekten nasıl ses çıkartır? Ho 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 ho. Köpeğimizi de buraya koyalım. Hadi şimdi de pembe olanları toplayalım. Hadi şimdi pembe renklileri birleştirelim. Bunları ayıralım. Bu galiba bir kedi. Şuraya koyalım. Bu da ayakları. Ayaklarını da buraya koyalım. Bu kuyruğu olmalı. Kuyruğunu buraya koyalım. Aa, birleşiyor, buraya koyalım. Böyle. Aa, bu da ayakları. Buraya koyalım. Kafasını da buraya koyalım. Parçalar başka yapbozun. Kediler nasıl ses çıkartır? Miau, miau. Kediyi de buraya koyalım. Aa, şimdi erkek çocukla kız çocuğu birleştirelim. Bunlar tişörtleri. Acaba bu erkek çocuğun mu? Evet, onun. Zambı da kız çocuğu. Da buraya koyalım. Bu bir etek. Eteği kız çocuğa koyalım. Pantolon da erkek çocuğun. Buraya. Şimdi ayakkabılarını koyalım. Bu acaba bunun mu? Bunun değil. Aman bunun. Diğerini de koyalım. Bu da erkek çocuğun ayakkabıları. Buraya koyalım. Diğerini de buraya koyalım. Hadi kollarını da takalım. Bunlar buraya, buraya, buraya. Bunları da buraya takalım. Bitti. Bütün yapbozları birleştirdik. Hadi şimdi hepsine tek tek bakalım da hayvanların seslerini çıkartalım. Bu turuncu renkli bir horoz. Horozlar nasıl ses çıkartır? Ö, ö, ö.
I, ı, ı. Bu mor renkli bir at. Atlar nasıl ses çıkartır? Bu sarı renkli bir ördek. Ördekler nasıl ses çıkartır? Vak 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 vak. Bu mavi renkli bir inek. İnekler nasıl ses çıkartır? Moo, moo. Bu kırmızı bir tavşan. Tavşanlar nasıl ses çıkartır? Bu kahverengi bir köpek. Köpekler nasıl ses çıkartır? Hav, hav, hav. Bu pembe renkli bir kedi. Kediler nasıl ses çıkartır? Meow, meow.